Ya şimdi öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Bazıları ya efendim işte ekonomik durumumuz ortada.
Hı hı.
Efendim enflasyon bilmem ne kadar, işte 55 milyon dolar harcamışız, uzayda ne işimiz var diye bakabilirler.
O kadar para mı harcanır gibi.
Ben her zaman şunu söylüyorum.
Uzayda ne işimiz var?
Ya bu tür hadiselere parasal açıdan yaklaşmamak lazım bir. İki, bunları küçümsememek lazım. Üç, böyle efendim işte bazıları da diyor ki o çember aşılamaz, uzaya gidilemez gibi bu tarz yaklaşımlar sergileyenler var. Tabii bu uzmanlık alanım değil. Ya bu bir uzmanlık gerektiren bir konu. Uzaya gidilir mi, gidilmez mi? Ben bu tartışmalara girmiyorum. Girmeyeceğim de. Zira yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı şeklinde sabaha kadar tartışır dururuz Murat.
Evet.
O yüzden de öncelikle ben bunu her türlü Türkiye'nin tanıtımı açısından çok önemli buluyorum. Ve bir Türk astronotun yani ilk kez Ay'a gidecek olması, uzaya gidecek olması tabii ki önemli bir şeydir. Ülkemiz açısından güven oluşturma, özgüvenin kendi yerleşmesi ve artık bir Türk astronot da var diyebileceğimiz bir durumun yaşanması ülkemiz açısından önemli. Ha, komplo teorilerine girebilirsin, sabaha kadar tartışabiliriz. Ya bu uzaya gidilir mi gidilmez mi? İşte daha önce 1969'da gerçekten gidildi mi?
Ay'a gidildi mi, gidilmedi mi?
Gidildiyse Ay'a gidildi mi vesaire.
Dünya düz mü, yuvarlak mı?
Düz mü yuvarlak mı? Ya bunlar sabaha kadar tartışırsınız. Ama her zaman söylüyorum, komplo teorisi çok önemli bir şeydir. Komplo teorisi demek ayağa düşmek demek değildir. Şarlatanlık demek değildir. Farklı açılardan belgeler sunarak, ikna ederek ve farklı bakış açısı ve akıl gerektiren bir şey. O yüzden bunu da ayağa düşürmemek lazım.
Evet.
Dolayısıyla insanları da böyle efendim yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı sabaha kadar tartışır durursunuz. Bunları da bilerek yaptıran bir akıl var. Onu da söyleyeyim zaten.
Evet.
Sulandıran, bilerek yapan bir akıl var. Ha, bunu gönül ister ki merkez medyada, başka mecralarda konunun uzmanları çıkıp tartışsın. Yani uzaya gidilebilir mi? Ay'a gidilebilir mi? Ya bunu komplo teorisi olmaktan çıkarıp ya da farklı söylemleri devre dışı bırakmak için uzmanlar neden konuşmazlar? Yani televizyona çıkıp mesela o işte dün akşamki o fırlatmadan sonra ben isterdim ki konunun uzmanları çıkıp konuşsunlar yani. Gidilir mi gidilmez mi kardeşim?